Şu Kaz Dağları'nı. Kaz Dağları et şeyi, tweet hesabı. La P K K'lı bu adamlar dediğimde her şeye de terörist diyorsun. Yahu P K K P K K adam. Ah. Kaz Dağları İstanbul Dayanışması. Türkiye'nin Mahmur, Şengal ve Derik'te hava saldırısı düzenlendi. Çok sayıda yaralı ve can kaybı. La sana ne? Savaşlar en büyük ekolojik yıkımları beraberinde getirir. La yürü git. Oraya da koymuş tavus kuşu. Bak Kaz Dağları İstanbul Dayanışması. Bu diyor ki bu vahşete, insanlık dramına, ekolojik kırıma sessiz kalanlar olmayacağız, olmayalım. Gel geri, tavus kuşu var. Tavus kuşunu da oraya getirmiş. Bunun ne numarası biliyor musunuz bu tavus kuşu? Amerikan emperyalizminin körfezi işgal etmeden önce petrole bulanmış karabatak numarası vardı ya. Ha o. Ben size söyleyeyim, bu tavus kuşunu da muhtemelen bunlar buraya öldürüp getirdiler. Ondan emin değilim. Ama şundan eminim. Bu tavus kuşu Ezidiler için böyle ezoterik anlamı olan kutsal bir şey. Bunlar batıdaki Ezidi hassasiyetini oynuyorlar şu anda. E şimdi bu Kaz Dağları meselesinde ve koltuğunun altına kaz alıp falan artistlik yapıyorlardı. Diyorduk la bunlar terörist. La bunların ne olduğunu biliyoruz. Bunlar P K K'lı. Kardeşim ne çevreciliği, ne elektrik zammı, ne işçi hakkı, ne kadın hakkı. La numara yapıyorlar. Lan bunlar P K K'lı ya. Anlamıyor musunuz? Her şeyin altında da P K K diyorsunuz. Al sana P K K işte. Türk Silahlı Kuvvetleri P K K ile mücadele ediyor. P K K'nın inlerini yıkıyor. Kaç tane gebertmiş, itlaf etmiş. Sen bana tavus kuşu pozu veriyorsun. Kim? Kaz Dağları İstanbul Dayanışması. Allah seni. Çok ayıp. Gerçekten. Ve ben yani bunu anlamak güç yani ya. Bu böyle saçmalık olur mu? Kardeşim bir şey deyince de kızıyorlar sonra bana. Vallahi kızıyorlar yani. Peki hemen bakayım şimdi ne yazıyor dostlar. Bu arada Kış Kartalı operasyonu çok güzel geçiyor. Çok iyi. Çok güzel geçiyor. Kış Kartalı operasyonunu H D P kınadı doğal olarak. Türkiye'nin P K K ile mücadelesini. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu da her zamanki gibi P K K demeden hainlere karşı bilmem ne. Kim o hainler? Hı? İşte şey diyorlar yani mesela bunların o P K K diyememe durum vardır. Ha? P K K diyememe durumu vardır bunların. Patlama oldu diyor. Tüp patlamış sanki. Lan patlama oldu, ne patlama? P K K bomba patlattı desene onu. Tüp patlamış gibi bana mesaj yayınlıyorsunuz böyle. Hakikaten önemli.